Sağlıklı ve kaliteli yaşam için Genç Defaktolar hepinize merhaba. Bugün kadınlarımızı ilgilendiren bir söyleşi yapacağız. Adet öncesi nasıl beslenmeliyiz? Ayın aşağı yukarı 13 ile 14 hatta 15 günü adet öncesi, adet sonrası bu sendromla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Hormonlar bizim yapı taşlarımız. Kadınlarımız adet döneminde hormonal değişime uğrarlar. Özellikle kadınsı hormon dediğimiz östrojen hormonu artar. Buna karşılık progesteron hormonu hızla düşer. Bu iki farklılık bir anda sizi olumsuzluğa itebiliyor. Nedir? Her şeyden önce göğüslerde ve vücudun değişik bölgelerinde kan ve su toplaması dediğimiz ödemin çok aşırı şekilde artmasına neden olur. Göğsünüzdeki gerginlikler, yüzükler, alyanslar çıkamaz. Bastırdığınız zaman üst bacakta küçük küçük çukurcuklar oluşur. Bu ödemin belirtileridir. Evli kadın ve erkeklere bir öğütüm olacak. Bu süreç içerisinde biz erkekler kadınlarımıza daha hoşgörülü olalım. Çünkü kadınlarımız bu süreç içerisindeki hormonal değişime bağlı olarak çok daha alıngandır, çok daha agresiftir, hatta saldırganlaşmaya neden olabilir. Haklı da olsanız erkekler bırakın o süreci geçirinceye kadar üzerlerinize gitmeyin. O süreci atlattıktan sonra eğer haklıysanız haklınızı ispat edebilirsiniz. Bu da evliliğinizin daha iyi yürümesine katkı sağlayacak. Peki nasıl beslenmeliyiz? Bir kere sabah, öğle, akşam süt ya da yoğurt birer porsiyon kesinlikle tüketilecek. Kuru baklagiller, et, yumurta, peynir bu adet öncesi durumda bol tüketmemiz gerekir. Özellikle omega 3 yağlarından balık tercih edilecek. Somon ya da uskumru. Hiç bulamıyorsanız ton balıkları var, light ya da light olmayanları. Bunu tüketebilirsiniz. Daha yeşillikli yiyecekleri, sebze ve salataları tercih etmenizde yarar var. Meyvelerden elmayı tercih edin. Ödemi atabilmek için kiviyi tercih ederseniz ödemi atar. Salatalara bol maydanoz koyun, ödemi atmakta yine çok etkindir. Bitki çaylarından ahududuyla ada çayı ödemi atma açısından size olumlu yönde katkı sağlayacak. Bu süreç içerisinde lütfen hızlı karbonhidratlara, yani hızlı şekerlere yönlenmeyin. Var olan ödemi arttırırsınız, ödem sizi rahatsız eder. İştah zaten beyindeki iştah merkezleri olumsuz etkilendiği için yedikçe yiyesiniz gelir. Vücut bu süreç içerisinde kadınlar hafif kilolar, yarım kilo, çok ağır kilolar, 3 kilo, 2 kilo artarken iştah açıldıktan sonra o yağları atma şansınız olmaz. Çünkü ödemi adet dönemi sona erdikten sonra atabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın Genç Defaktorlar.